Unsurudur. Bakın Tito'su, Enver Hoca'sı, Mao'su hepsi Dimitrov'u vatan savunmasının başına geçerek emperyalizme karşı, faşizme karşı ülkelerini kurtarmışlardır. O bakımdan bu değerli Binali kardeşimiz büyük bir ihtimalle de Erzincanlı olsa gerek, bizde Binali çoktur <laughs> veyahut da Sivaslı olabilir.
Tunceliler de var.
Var mı Binali? Evet. Fikirleri çok yanlış.
Evet, Süleyman
Zaten bu sahte solculuk bu fikirden bu hallere düştü ve perişan oldu. Yani vatan savunmasını terk edenler en sonunda bütün milletten, bayraktan, vatandan hepsinden koptular ve emekçinin de düşmanı noktasına geldiler.
Her türlü zararlı fikirlerin de boylu boyunca konuşulduğu, savunulduğu, o uğurda da organize olduğu bir ülke yok efendim, dünyada öyle bir şey yok.
Evet.
Şahin Koçer, Çiftçi, Karaman. Sevgili başkan, sevgili parti önderleri, sizleri özverili çalışmalarınızdan ötürü kutluyorum. Diyarbakır'ımıza gitmeyerek yolundan dönen ve ayak bağı işlerinden başka hiçbir görev olmadığını yıllardır kanıtlayan Deniz Baykal'ı kınıyorum. <laughs> Bütün yurtsever insanları İşçi Partisi'ne toplanmaya çağırıyorum.
Bunu da alkışlıyorum.
Nurettin Alkan, İskenderun, evet, canlı bağlantı istiyor. Ben canlı bağlantıları ayırıyorum. Kazım Dere, şehit yakını, abisi Antalya'dan. Tayyip Erdoğan dışarıda 500 içeride 5000, Abdullah Gül farklı rakam veriyor demiş. Biraz önce sizin vurguladığınız gibi. ABD'den bilinçli bir şey geliyor. Bu sayı yanlış mı geliyor? Farklı saatlerde mi sayı yaptılar?
Murat Karayılan'ın rakamları.
Bu rakamlar neden geliyor?
Murat Karayılan'dan geliyor. Murat Karayılan'la Amerika kaynağından rakam kullanıyor Tayyip Erdoğan. Kendi Dışişleri Bakanı'nın rakamına itibar etmiyor.
Kendi istihbaratına güvenmiyor.
Evet.
Mühendis Mehmet Taner, Asalı teröründen bahsederse faydası olur. PKK'ya yönelik Türkiye'nin Asalı'ya karşı yaptığı eylemlerden konuşulursa PKK ile baş etmekte yardımcı olacaktır demiş. Celal Keşkar Muş Bulanık'tan. Evet, canlı yayın. Sinan Yıldırım, bu iktidar 5 yıldan beri neden bu terörü bitirmedi? Şimdi topu başkalarına atıyorlar. Hasan Yıldız, Antalya, Türkiye'nin gidişatı ne olacak? Gelecekte Türkiye'yi neler bekliyor? Doğu Bey'in bu konuda çözümü nedir? Evet, biraz sonra gireceğiz.
Sonradan yanlış olması 5 yıldan beri
Süleyman Akyıldız Bursa'da.
5 yıldan beri neden bitirmedi? Büyük Orta Doğu Projesi görevlisi tam tersine onun görevi terörü büyütmek. <laughs> Terörü büyütecek ki Türkiye parçalansın.
bir yığın laf üretti.
Amerika'nın
Alt kimlik, orta kimlik, üst kimlik, yok efendim.
Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diyen tabii ki terörü büyütecek.
Kimlik sorunları yarattı. Her uçağa binişinde uçağın kapısından sizin elinize oyuncaklar verdim, ben gelinceye kadar oyalanın onlarla deyip ayrılıyordu o kimlikler konusunda hep.
Süleyman Akyıldız öğretmen, Bursa İşçi Partisi Genel Başkanı. Telefonumuz mu var? Evet. İşçi Partisi Genel Başkanı o zamanlar gazeteciyken Abdullah Öcalan'la görüştü diye Star Bugün, Zaman ve Vakit gazetesi sürekli karalama kampanyası yapıyorlar. Fakat şimdi Abdullah Öcalan'ı savunan merkezlere hiçbir şey söylemiyorlar.
Konuşuruz bunu.
Evet, Mehmet konuşacaklarınızı o zaman ayırayım. Mehmet Kurnaz, Zeytinburnu Erikli Baba Cemevi kurucusu Deniz Baykal 5 ay önce ABD Büyükelçisi ile 2 saat baş başa görüşme yaptılar. Neler görüşüldü? CHP'nin üyeleri buna itiraz ve eleştirileri oldu mu? Olmadı demiş.
Çay kahve içmişler.
Evet.
<laughs>
Mustafa Kuyucu İstanbul Tuzla'dan Fethullah Gülen'in tarikatını anlatın. Özellikle çok önemli Tayyip Erdoğan'la ilişkisi üzerinde çok önemli bir konu diyor. Erhan Gürses Eskişehir'den Doğu Perinçek'in Abdullah Öcalan'la fotoğrafı hakkında ne diyecek? Epeyce konuştunuz bu konuda ama tekrar herhalde dünya siyasi tarihinde bu kadar çok bir genel başkanla ilgili yayınlanmış fotoğraf var mı acaba?
Cevap vereceğiz onu. Evet. Vallahi zannediyorum o rekor o fotoğrafta. <laughs> Yanında en çok yayınlanan fotoğraf.
Evet.
Evet.
Hayır, her bir şeyde bir kere daha bir devreye giriyor. Sadullah Akgül Alanya'dan.
İsterseniz buradan halledelim kısaca.
Tabii tabii buyurun.
Şimdi bakın, o zaman Türk devletinin yöneticileri adam olsalardı 91 yılında Suriye'nin elinde bulunan Abdullah Öcalan'ı ellerine alırlardı. Şimdi 96 yılında Amerika CIA verdi ve saatli bomba gibi verdi. Hala nereye koyacaklarını bilmiyorlar. Hala Amerika'nın kontrolünde APO. Eğer 91 yılında çekiç gücün ve Amerika'nın terörün kaynağı olduğunu Türk devleti yöneticileri saptasalardı, Amerika'nın kontrolünden çıksalardı, Suriye gibi Amerika'ya karşı duran bir ülkenin elindeki Abdullah Öcalan'ı Suriye ile anlaşarak değerlendirebilirlerdi. PKK'yı isterlerse bölerlerdi, kontrol altına alabilirlerdi ve terör bu noktaya gelmez. İşte İşçi Partisi olarak biz o zaman Genel Başkanımız Sayın Ferit İlsever'di. Ben 2000'e Doğru Dergisi'nin genel yayın yönetmeniydim. Ona Amerika ile işbirliği yapmaması, Suriye'den de kuvvet alarak Amerika ile işbirliği yapmaması, Amerika'nın kontrolüne girmemesi, İsrail'le işbirliği yapmaması konusunda telkinlerde bulunduk. Bu gerçekçiydi. Çünkü Suriye'nin elindeydi. Ama maalesef Türk devleti böyle bir politika izlemediği için PKK 1991'den sonra kontrol altına alınması mümkünken Abdullah Öcalan üzerinden Amerika'nın kucağına itildi ve bu noktaya geldi. Ve bakın şimdi hemen söyleyeyim. 91 yılında seçimlerde bize 5 milletvekilliği CHP listesinden verildiği halde biz reddettik. Ama CHP PKK'ya 22 milletvekilliği verdi. Deniz Baykal ve Erdal İnönü. Yani şimdi bizim içimizde Kürtçü kanat var ve olabilir diyor Deniz Baykal. 91'de onun kökleri var. Gerçekten Kürtçülüğü o zaman 22 tane milletvekiline Cumhuriyet Halk Partisi listesinden İnönü Baykal ikilisi göstererek CHP'nin içine Kürtçü kanadı oturttular o zaman. Bize de o 22 milletvekilliğin içinden 5 milletvekilliği önerildi. Biz onu öyle bir koalisyonun içinde olmayı doğru bulmadığımız için reddettik. Yani PKK ile işbirliğini reddeden İşçi Partisi'nin fotoğrafları yayınlanıyor ama Deniz Baykal 22 milletvekilliğini PKK'ya veriyor ki hep HEP'e verdik diyecekler. Herkes biliyor onun HEP'in arkasında onları yönetenin PKK olduğunu, Abdullah Öcalan olduğunu. Zaten yakalandığı zaman da dedi ki o 22 milletvekilliğini alt alta ben yazdım dedi. Perinçeklere dedi CHP milletvekilliği önerdik, 5 milletvekilliği tenezzül etmediler dedi. Şimdi biz öyle bir koalisyon içinde olmayı reddediyoruz. Ama burada nedir? Biz Amerika'nın planlarının dışındayız. Amerika'nın planının içine çekilemiyoruz. Kontrol altına alınamıyoruz. <laughs> O nedenle o fotoğraflar sürekli olarak yayınlanıyor. Teşekkür ederim.
Ki faktişliğine.
<laughs> Şimdi o fotoğraflar da çok ilginç. Onu da söyleyeyim. O fotoğrafların iki cins fotoğraf vardı. O fotoğrafları ilk yayınlayan biziz. Röportajı yapan biziz. Kendi röportajımızı yayınlamışız. Ama bir de PKK'nın çektiği fotoğraflar var aynı görüşmede. Çok ilginçtir. Bu yayınlanan PKK MİT'e verdi. MİT basına servis yaptı. <laughs> Ben onu şaşırdım yani, zannettim ki MİT gitti PKK'nın fotoğraf arşivinden falan çaldı. Ne zaman MİT diyordum. Bana rahmetli Mahmut Baksız dedi ki ya sen dedi ne kadar saf bir insansın dedi.
Onu dedi PKK, benim kız kardeşim Abdullah Öcalan'ın yanındaydı. PKK MİT'e verdi. Peki dedim ne karşılığında verdi? Vallahi dedi orasını bilmiyorum. Yani PKK ile MİT arasında bir fotoğraf alışverişi oldu.
Alışveriş.
Bu da çok ilginç.
Ama tabii niye bu İşçi Partisi'nin bir şey?
Yani Doğu Perinçek'e karşı bir psikolojik savaşta bu, ya benim
Bu PKK'nın lehine ne olabilir orada?
fotoğraflarımı da kullanabilir. PKK karşılığında MİT'ten bir şey alır.
Size oyundan çekilecek.
Hayır efendim bakın. MİT'in PKK'ya ne verdiğini bilmiyoruz. PKK'nın MİT'e verdiğini biliyoruz fotoğraflar ama buna karşılık MİT'in PKK'ya ne verdiğini bilmiyoruz. Ama bakın bir PKK-MİT ilişkisi